Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle scooter açıyoruz. Arkadaşlar eski scooter'ım bana küçük geliyor ve 3 tekerlekli. O yüzden artık 2 tekerlekli aldık. Ve işte burada. Arkadaşlar hemen açayım. Arkadaşlar şurada scooter'ın resmi. Şöyle gösteremedim. Ters gösterebildim. Neyse arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şu an beni göremiyor olabilirsiniz ama birazdan göreceksiniz. Arkadaşlar hemen çıkartalım. Çıkmıyor. Arkadaşlar çıkarttık. Arkadaşlar şu an yapıyoruz. Ay. Evet arkadaşlar, şurada bir şey daha var. Şurada görüyorsunuz. Onu da çıkarttık. Evet arkadaşlar, bu böyle uzayabiliyor. Ben söyleyeyim. Arkadaşlar bir saniye.
Evet arkadaşlar. Böyle. Scooter'ı işte böyle arkadaşlar, bakın benim sizin için böyle bir söyleyeyim. Böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar bu çıkıyor. Arkadaşlar bunu uzatabiliyorsunuz. Böyle yapabilirsiniz ya da böyle. Ama bana göre bu. İstediğim zaman da büyütebilirim. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.